Şimdi bu sabah arkadaşlarım bana bir şey söylediler. Hani malum Baykal'la ilgili bir olay vardı ya. Ya bunu benim ayarladığımı söylüyorlar. Yine bir montaj. Ve Kılıçdaroğlu denilen ahlak yoksunu adam diyor ki açıklama yapsın. Ya neyin açıklamasını yapacağım? Bunu anayasayı müzakere ederken bu orada sosyal medyaya düştüğü zaman onu sosyal medyadan kaldıran kim ya? Ben kaldırdım, ben. Bugün tweetlerde bu ülkenin başbakanına hakaret edilmesini tavsiye eden sensin. Bizzat zaten bu işi kendin yapıyorsun. Çünkü ahlak yoksunusun. Ve cibiliyet noktasında sıkıntısı var. Karakteri bu. Açık net söylüyorum. Böyle montajlarla filan bir yere varamazsınız. Varamazsınız. Ve yarım saat içerisinde kalkıp onu sosyal medyadan kaldıran bir başbakana bu saygısızlığı, bu hakareti de yapamazsın. Biz değerli kardeşlerim, inancımızın gereği bu tür ahlaksızlıkları yapacak kadar ahlaksız, densiz değiliz.